Evet canım benim, bugün eFootball oynuyoruz. Yani bunu eFootball Team. eFootball Time. Time yazıyor orada. İngilizcemi sike. Apple ve Motor çok iyi dostlar. Hem de Steam'den. Apple ve Basır. Aha. Evet canım benim, oyunumuz açıldı. Benim ciğerler de öldü iyice amına koyayım ya. Benim ciğerler iyice öldü. Nefes nefese kalıyorum. Bu arada bu eleman en son bozuktu. Bu oylanmış. O yüzden böyle bantladık oldu. Yeah. Açıl. Bayağıdır futbol oynamıyorum bu arada. Ama öyle düğmesine basın. Enter. Gol yersek bu arada Alt F4 basabilirim. Aniden. Hemen. eFootball 2020. Senin ebeni s**eyim. Bunu da kablosuyla at gibi ha. Uzun değil. Mouse oynatıyorum amına koyayım. Suç bizde. Bir git amına koyayım, maç atacağım. Beğeniz. Ne? Ki YZ PvP mi? Ya niye soruyorsam amına koyayım YZ.
Kaç? Bunlar çocuk mu bu? Ah. Stadyum mu? Evet. Custom Stadyum 1. Öyle. Oh, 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 oh. İleri. Kylian Mbappe. Bu takımın iyiymiş. İleri.
Galatasaray kutlamaya hazır. Baskıdan uzak, stresten arınmış bir durumdalar.
Ne kutlama?
Şimdi tek hedefleri zaten güzelce süsledikleri bir üst lige çıkma pastasına son dokunuşu yapmak. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Yar ortayı, yar ortayı, yar ortayı. Yar ortayı, yar ortayı, yar ortayı. Yar ortayı. Göz.
Lionel Messi gaza bastı. İşte şu!
Ananı sikim! Çıkma!
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Sen çıkar. Yine kullanıyoruz. Babacığım şimdi. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Böyle. At at at. <gasps> Senin ananı sikim.
Şansını deneyecek.
Bak ya.
Büyük farkla dışarıda.
Denemeye kesinlikle değerdi.
Of of.
Daha kötüsünü de en azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Of of.
Şu tarafa atacak. Hoppa. Ha ha.
Lionel Messi'nin aklında tek bir şey var: kazanmak.
Hop.
Tüm takımın umutları ona bağlı ama o bu beklentiden keyif alıyor.
Lan anan orus. E beni sikim.
Evet, görevini her seferinde kusursuz bir şekilde yerine getiriyor ve bunu çoğu zaman sadece kendinin becerebileceği şekilde yapıyor.
İşte hepimizin onu izlemeyi iple çekmemizin nedeni de bu. Takımın büyük sihirbazının başka ne gibi numaraları olduğunu görmek.
Çok darladılar. Acil oyuncu değişikliği. İşte.
Şimdi Victor Osimhen.
Şimdi o vurdu.
Son vuruş.
Ananı sikim.
Topa doğru yarış var. Yeniden deniyorlar.
Ya!
Gol! Galatasaray!
Galatasaray'ın golü! Galatasaray! Cristiano Ronaldo!
Top ne kadar yön değiştirse de golün ismi değişmiyor.
Ya! Atatürk basması lan öbür takım. Adı bir çocuğa falan benziyor. 6 yaşında falan. Atatürk basması. Tabletten mi oynuyorum ki?
Galatasaray öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Hop olsun. Hop!
Topla buluşan Harry Kane.
Harry Kane.
Top şimdi Lionel Messi'de.
Harry Kane.
Messi!
Tut tut tut. Uzaklaşın. Dik. Charles! Lan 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 lan. Lan!
Caicedo.
Lan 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 kurtar.
Top Lionel Messi'de. Kane.
Gol yemem.
Top Lionel Messi'de. Lionel Messi. Lionel Messi!
Ayağını bağlı siktim.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Ha. Evet, şimdi penaltımız. Nokta. Nokta vuruş.
Galatasaray hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Cristiano Ronaldo.
Aramayacağım artık.
Yakından kaleyi deniyor.
Yes!
Cristiano Ronaldo!
2-0! 28! Dakika 28!
Yine Cristiano Ronaldo!
Ya!
Cristiano Ronaldo!
Yeniyoruz! Ronaldo!
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Ya!
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım.
Uzun zaman sonra eFootball giriyorum.
O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Kylian Mbappe. Ebeniski.
Evet, fark 2 oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Oyuncu.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Orus ananı sik.
Foden. Topla buluşan Harry Kane.
Harry Kane, Harry Kane.
Sağ kanada oynadı.
Ayağım.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Cristiano Ronaldo mi getirdi Cristiano?
Kaleye yaklaşıyor. Deniyor.
Lan ananı sikim ya.
Kendine güveni tam.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Top Kylian Mbappe'de. Büyük şans.
Lan ananı sikim ya. Ver topu, ver topu, ver topu. Bu.
Phil Foden topa sahip.
Yerindedir o seni bulur ya. Biri olur ellerin alır ya.
Enfes bir dokunuş.
Çatı tut ananı. Nasıl unutur ya?
Güzel bir boşluk yakaladı. Müthiş fırsat.
Kuru satar.
Top da.
Yes!
Coştular resmen. Bilmiyorlar.
3-0 yeniyoruz.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Yeah.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
Futboldur bebeğim.
Gerçekten başardı.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Kylian anan. Al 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 al. Al topu, al topu.
Alexander Arnold gaza bitirebilecek mi?
Bitirdi.
Ve topu ağlara yolluyor.
İlk yarı 4-0 geçiyor.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Yeah. Galatasaray.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Galatasaray. Galatasaray. Ayağını siktiklerim bu kadar atamazlar ki. Ver topu.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Neden eberiz.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Aha.
Ayaklarını müthiş kullandı. Ve şut geldi.
Ananı ya.
Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor.
Keşke bir soksaydık ya. Keşke onu da bir sokaydık ya.
Galatasaray yarıyı mutlu kapatacaktı ama olmadı.
Aha.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde.
Oğlum bir puan daha fazla alsan 68 Aksaray.
Olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
67 nerenin plakası lan? Lan kolum mikrofona vurdu. Bir şey var mı mikrofoncuğum? Yok.
Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
Cebimizde bu maç. Cebimizde. Çok güzel cebimizde bu arada. Woohoo! Yeniyoruz! Yeniyoruz! Alt tap.
And please welcome our lads to the field.
Hangi tuş atıyor lan?
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Ama ben bütün tuşlara abanıyorum.
Neymar.
Elim ısınık şu anda. Şak diye bir anda gol gelebilir. Ver topu.
Abraham.
Kıstır.
Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyaç, şut deniyor.
Yes!
Gol geldi.
Woohoo!
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Abraham! Mikrofonu kaldırma pezevenk.
Daha bir komik olmaya başladı.
Arda 13 dakika.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
After 50 minutes is number 8, Tammy Abraham.
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Foden.
Bir kere de başarısız pas olsun be. Ha? Oğlum şu Ronaldo'yu aldım ama su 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 diye ses çıkıyor lan sağ.
Fernandes ortadan hızla ilerledi ve vurdu.
Ve vurdum ananın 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 ananın.
Ve top sahipsiz kaldı.
Ver top. Kimde top? Bende aga aga aga.
Şut şansı.
<laughs> Gol!
Victor Osimhen, mükemmel bir gol, harika bir gol, enfes bir gol.
Gol! Osi!
Sahnede Victor Osimhen.
Bu Victor Osimhen'e nasıl benziyor lan?
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Oyun geliştireceği böyle. Nasıl benziyor?
After 55 minutes is
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
Ben bütün oyuncuları birbirine karıştırıyorum.
Utanç verici bir durum.
Osimhen'in kafası sarı ya. Ondan Osimhen'i karıştırmıyorum.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Mesela oynadım Osimhen.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Şimdi Ronaldo herhalde. Ronaldo'ydu. Oh. Hadi hadi.
Enfes bir hareket.
Hadi al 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 al.
Kazan şut geldi.
Hayır.
Bitirebilir mi?
Ananı sikeyim.
Kylian Mbappe! Kalite, yetenek!
Ananı sikeyim.
Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Kylian Mbappe fırsatçılığını konuşturuyor.
the goal scorer after 58 minutes is number 20,
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Kylian Mbappe.
Yenme imkanımız da var. Öyle düşün. Onlar bir, biz altıyız. Kuduruyordur var ya köpek. Aa gol attım diye.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken.
Sakın! Piç.
Tehlikeli bir vuruş.
Lan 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 lan.
Alexander Arnold.
Bak. Boku tuttuk pardon. Lan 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 al topu top top.
Topla buluşan Harry Kane.
Topu top ananı
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Tehlikeli Kane!
ayağının bağını siktim.
Ve top yukarı gönderiyor.
Evet, takımını maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
Al sana pas. Senin ananı sikerim.
Pas geliyor. Harry Kane!
Ayağının bağını siktim.
Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Hayır!
İlerlemenin yolunu buldu.
Hayır!
İyi vurdu.
Hayır! Ya!
Ve top dışarı çıkıyor.
16 oldu maç. Şimdi sağ mı vursam, sağ mı vursam? Şöyle vursam. Geçir.
Van Dijk.
Alıyorum topu. Birine pas çekeceğim. Birine pas.
Topla buluşan Victor Osimhen.
Orası ananı
Kale.
Vur! Aaaa!
Top dışarıda.
Sanırım istediği gibi vuramadı. Yüzündeki ifadeye bakacak olursak durum bu.
17 yapamadım ya. Şu tarafa atacak kesin. Hop şundan çalmaya bak. Darladım mı?
Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz. Foden. Topla buluşan Harry Kane. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Tammy Abraham.
Böyle. Abraham. Abraham. Hadi oğlum. Hadi Abraham.
Çok güzel. Kaleye yaklaşıyor ve şut!
Ananı sikim.
Müthiş bir hareket. Fernandez. Kaleci. Müthiş bir müdahale.
Sanırım taraftarlar da şut bekliyordu.
Şu an 5 dakikaya gir sana 5 dakika.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Vur ortaya.
Van Dijk. Kaleyi deneyecek. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Ani bir kontratak şansı.
Lan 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 lan.
Topla buluşan Harry Kane.
Erkek.
Top şimdi Lionel Messi'de.
Lan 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 lan. Sakın sakın. Golü yeme.
İlginç ve ikili mücadele izliyoruz.
Golü yeme. Golü yeme. Golü yeme.
Alexander Arnold şimdi.
26 yapamam. 26 yapamam. Onlar basamağını asla yükseltemem. Gol. Gol çekelim. Gol yapalım. Gol yapalım. Gol yapalım.
Yakında arkadaşı var mı?
Gerçeğe ihtiyacım.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Fuck vur.
Rafa Silva takımın dinamosu.
4 added minutes has been indicated.
Ama kas gir.
Rafa Silva ortadan hızla ilerliyor.
Şuradan orta aç ve vur.
Başarabilir mi? Ah, direkte patlıyor. Lionel Messi.
Lan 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 lan.
Topla buluşan Harry Kane. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Of.
Ve bitirdi.
16. Yine yendik.
Galatasaray hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.
Yendik, pişirdik, akşama da giriştik. Yendik, pişirdik, akşama da giriştik.
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu. Cristiano Ronaldo maçın adamı ödülünü alıyor.
Alın bakın amına.
Hak etmediğini söylemek zor olur. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Deplasmanda korkudan dona kalan takımlara benzemeyen bir takım izledik.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
Organize ve kararlı bir oyun oynadılar. Bu seviyeyi koruyabilirlerse ilerideki maçlarda da bunun gibi performanslar göstermeleri işten değil.
I'm sure they will make fine souvenirs.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Kaleye ulan şut 14 gösteriyor 6.
Benim için bir zevkti.
De. When I say. 6 F4 amına koyayım. Görüşürüz, bay bay, çüz.